herkesin malumudur. Bize göre Ahmet diye bir yer yoktur. Ahmet Spor diye bir kulüpten de bahsedilemeyecektir. Diyarbakır Spor'un Ahmet Spor olarak isimlendirilmesi bizim nezdimizde yok hükmündedir. Bursa Spor taraftarlarını buradan selamlıyorum. Milli duruşlarından dolayı tebrik ediyorum. Ancak şunu da söylemem lazımdır ki Bursa'da küçük bir azınlık olan terör yandaşlarının ve bölücü alçakların yumu tahrik etmesi çıkan olayların Kürt kökenli kardeşlerimle ilişkilendirilmesi bir defa cinayettir, melanettir, rezalettir. Kürt kökenli kardeşlerim başkadır, Huzur ve asayişimize kasteden şerefsizler başkadır. Kürt kökenli kardeşlerim başkadır. Bölücü teröristler baş bambaşkadır.